Arkadaşlar, klasik maça giriyorum. Sezon bitiyor çünkü. Yani herkes fitlerken gerek yok. Sıralı girmeyeyim. Ee, her sezon sonunda öyle yapıyorum. Yani ben oyuna daha önceden ara vermiştim. altı yani neredeyse yedi sekiz aydır oynamıyordum. Şimdi bu hesabı açtım. Bu hesapta başladım filan. Gato nereye gidiyorsun Allah aşkına ya? Üf. Ne ilginç insanlarsınız abi. Karşıda Fanny Balmond, Khufra, Jawhead ve Mia var. Mecbur ben Irithel'i tanklayacağım. Fanny gelecek. Çabuk kesmemiz lazım. Hadi. Güzel. Şşt, sakin. Sakin kızım. İlk önce ikinci skill'i kullandığımızda neyi kullanırsak kullanalım daha çok hasar veriyor mesela şimdi. İkinci skill'i kullandım. Daha çok mermi topu atacağız mesela. Mermi topu diyorum ben onun, artık siz ne diyorsunuz ya da gerçek adını bilmiyorum. Bir an önce şu kuleyi açmamız ve başka yere gitmemiz lazım. Oldukça yavaşlatıyor ve çok büyük hasar veriyor ilk skill. Irithel'in de yavaşlatma skill'i var. Burası doldu. üç kişi oldular burada. Hay Allah.
Alırsın onu. Ah be Selena. Mesela ilk skill'i kullanmadım sırf göstermek için. Şöyle açık mavi bir şey oluyor. Şimdi top atayım. Bir tane attı ve çok az hasar verdi. Hem hızlanıyor hem kalkan alıyorum ikinci skill'le. Yani bir
Enemy has been slain. Turtle team destroyed a turret. Request
şuraya da şunları da alsaydık. Sırf Fanny'yi korkutmak için ulti açtım. Orada bilen bir Fanny'ye almak zordu zaten. Dal dal dal.
ally has been slain. You have slain an enemy.
Büyük ihtimalle <laughs> Balmond Java büyük seviyor. Ama garip peki iksir alman lazım senin de yani. Java görünce mutlaka garip bir iksir al. Oo, en çok ben kasılmışım.
Ally has been. Your team destroyed a turret.
Sezonun bitmesine yakın herkes işte kafasına göre oynamaya başlıyor. Fanny geliyor, geri kaçmamız lazım. Onu yavaşlattık. Kufra geldi.
An enemy has been slain.
Change ile rakibin Blue'sunu çalmak çok basit. Hemen direkt bir ultiyi açıyorsunuz.
Destroyed a turret.
iki saniye içinde alıyorsunuz. Hemen geç kaldım. Fanny almış oldu. Yani öyle aman aman bir blue ihtiyacı yok. Yani bence.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Menzili de çok uzak. Çok rahatlıkla şey yapılabiliyor. Base atacaktım da vazgeçtim.
Enemy has been slain.
Aa, ama iyi oldu. İkisini de harcadı bizim takım.
Turtle resurrecting soon.
Alırsın onu.
Mega kill!
Şu Fanny'nin mavisini çalındı.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Elimi sürekli ikinci skill'de. Zaten ilk skill attığımızda hem büyük bir hasar veriyoruz. Hem de yani müebbet vermiş kadar ya- <laughs> yavaşlatıyoruz onları.
An enemy has been slain.
Şaka yaptım, şaka yaptım.
An ally has slain the turtle. Our turret has been destroyed.
Yani sanki bizim takım çok iyi de yani. Öyle bir konuşuyorsunuz ki.
An ally has been an enemy has been slain. You have slain an enemy. Double kill. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Initiate retreat.
Ya senin müebbetledim onları. Öldür öldür.
Killing spree.
Al, size de müebbet. Sonra ulti. Ve maç biter. Change oynamak zevkli. Kısa oldu video. Ama bence faydalı bir video oldu. M V P'de olduk. Şimdi istatistikleri inceleyelim. Hasarım çok azmış bu maçta. Neden öyle anlamadım. yüzde yetmiş takım savaşı oranım var. Ee, kule hasarım yüzde otuz dört. Büyücü olmama rağmen yüzde on sekiz hasar almışım. Takım savaşının yüzde yetmişinde bulunmuşum.
Güzel de bu. Yani çok hızlı bitirdik maçı. Zaten iyi bir tankınız varsa kitle kontrol yapabilen Tig olabilir, Gato olabilir. <clears throat> Onlar kitlediğinde ya da Kufra olabilir. Yani çok rahat eritirsiniz. Yani müthiş hasarı var Hero'nun. İyi günler dilerim hepinize. Abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.